Büyük baba, kumandayı alabilir miyim?
Hayır, kumanda bende küçük adam bir süre için.
Futbol maçı başlıyor.
Aa, yine mi maç? Diğer kanalda romantik bir komedi var canım.
Topu sol ayağıyla kontrol ediyor ve şimdi sağ ayağıyla atışını yapıyor. İşte gol!
Ha, işte budur.
Gol Pepito'dan.
Evet.
Yoksa değil mi?
Ama diğer kanalda örümcek çocuk var. Hadi büyük baba, aç şunu.
Her an bir gol olabilir.
Halindeyken örümcek çocuk ortaya çıkar.
Cedric, o filmi sonuna dek seyredemezsin. Yarın okulun var. Baba, kanalı değiştir lütfen.
Beni seviyor musun?
Evet, seni seviyorum.
Hı? Anne!
Daha çok seviyorum.
En çok ben.
Aa, lütfen şu maça dönebilir miyiz?
Muhtemelen.
Hayatınız sıkıcı mı? Hayatınız kasvetli.
Bu bir reklam. Örümcek çocuğu açsana büyük baba.
Var her gün.
İç şunu örümcek çocuğu.
Baba, şununla oynama lütfen.
Ama bu bir zehir.
Ah hayır. Örümcek çocuk örümcek şefinin ona verdiği ve onu tüm güçlerini yok edecek zehirli sıvıyı içmek üzereyken kapatamazsın.
Hepinizin zevkleri farklı olduğuna göre neden pazar eğlencesini seyretmiyoruz? Orada herkese bir şey var. Bu akşam da harika bir tango var.
Söz konusu bile olamaz. İstersen ihtiyarlara göre olan programları gündüz izlersin.
Robert,
Durumu anlıyorum.
sakin ol, sakin ol.
Tamam. Hadi bakalım yerinize oturun lütfen. İsterseniz programı sizin için kaydederiz, tamam mı? Buyurun.
Benim için zahmete girme. Hemen gitmeyi yeğlerim. En azından üst katta kimsenin izlememe engel olamayacağı bir şey olduğunu biliyorum. Anılarımı seyrederim.
Hı?
Bunun yanı sıra bu gece bana özel bir gece olabilir sanmıştım.
Hı? Bu gece mi? Ama neden? Bu gece ne var? Ah! Yarın onun doğum günü olduğunu tamamen unutmuşum.
Onun doğum günü mü? Tamam öyleyse. Bunu kutlamalıyız.
İtiraf etmeliyim. Bir ailede herkesin aynı konuda anlaşması o kadar basit değildir. Ve söz konusu şey televizyonsa daha da kötüdür. Ve bu sefer büyük babamı gerçekten çok kızdırmıştık. Ama babamın büyük babamı sakinleştirmekle ilgili bir fikri vardı. Bu televizyon sorununu da çözebilirdi. Ben de öyle düşünüyordum en başında.
Hey, örümcek çocuğun kızı alıp bir göktaşına götürdüğü o kısmı sen de hatırlıyor musun?
Hı? Hayır.
Elbette hatırlarsın. Kötü adam prensesi yakalamıştı. Zavallı kız. Ve sonra inanılmaz bir şey oldu ve örümcek çocuk ortaya çıktı.
Örümcek çocuk, sevgili.
Ama bunu nasıl hatırlamazsın Cedric? Filmi izledin mi, izlemedin mi?
Filmin yarısını kaçırdım ve sözünü ettiğin kısım filmin diğer yarısında olmalı.
Ha?
Hı?
Ortalık sakin mi?
Cedric, gidip büyük babana bak.
Ortalık sakin.
Tamam.
Ne var? Neler oluyor?
Açıklayacak zaman yok. Yarın görüşürüz hadi.
Hı.
Hı. Aa! Mutlu yıllar. Sana hediye aldık.
Ha? Ama buna hiç gerek yoktu. 3 tane bastonum ve 2 tane boyun atkım var.
Ha?
Ayrıca
Hayır, onlarla bir ilgisi yok. Gelip kendin bak.
Tadam!
televizyon.
Hoşuna gitti değil mi büyük baba?
Elbette hoşuna gidecek. Bu harika bir şey. Bu sayede akşamları yemekten sonra buraya gelip istediği kadar televizyon seyredebilir, değil mi?
Programlar hakkında da tartışmayacağız.
Televizyonun efendisi olacaksın.
Kahvaltını da ayağına getireceğim baba.
Ve ben de okula gitmeden önce sana rapor vereceğim.
Ha?
Ha? Neden bir şey söylemiyorsun? Hoşuna gitmedi mi büyük baba?
Bence çok duygulandı. Alışması için zaman verelim.
Büyük babam bu hediyeyi çok sevinmiş olmalıydı. Çünkü o gece yemeği bizimle birlikte yememişti. Ve ertesi gün öğle yemeğine de gelmedi. Akşam yemeği de aynı şekildeydi. Asıl soru şuydu. Büyük babam gerçekten mutlu muydu? Büyük babam bizimle yemiyor mu?
Hayır, yemeğini yine yukarı çıkarmamı istedi.
İşte bu mükemmel. Yeni hayatına alışmaya başladı bile.
Sen acıkmadın mı Cedric?
Evet, evet.
Bayan Dupont, Cedric'le parkta oynayabilir miyiz?
Ona sen sor, kendisi mutfakta.
Hı? Cedric, dışarı geliyor musun?
Tamam.
Aa, büyük baban öldü mü?
Sen deli misin? Elbette ölmedi aptal. Şu anda kendi odasında kalıyor ve televizyonda tango izliyor.
İtiraf etmeliyim, koltuğunu boş görünce sanki ölmüş duygusuna kapıldım.
Ah.
Gidelim.
Sanırım Christian gerçekten haklıydı. O boş koltuk hiç komik değildi.
Büyük babamı çok özlemiştim ve babam yapmaya çalıştığı şeyi kesinlikle başaramamıştı. Arzuladığı huzur ve sessizliği bulamamıştı.
1 milyon dolar. Tüfeği kim icat etti? Leonardo da Vinci mi? Britney Spears mı?
Cedric, hemen yatağına git.
Einstein mı?
Evet anne.
Ne seyredeceğiz?
Bir polisiye vardı.
Aa, hayır olmaz. Hepsi de aynı. Aşkın Gözleri dizisine ne dersin?
Şaka mı yapıyorsun? Önce seni seviyorum, sonra artık seni sevmiyorum. Hepsi aynı değil mi?
Özel müziğe ne dersin?
Sen de tıpkı baban gibisin. İşte bu mükemmel. Bunca zahmete gerçekten değdi yani.
Aa.
Bunun unutamayacağım bir doğum günü olduğunu söyleyebilirim. Ah Matilda hayatım, beni gerçekten mutlu etmiştin. Ve bunun için çok düşünmen de gerekmemişti. Elbette küçük kızımızın bana verdiği o güzel hediyeler de vardı. Onun yaptığı resimler beni çok mutlu ederdi. Küçük bir oğlanın verdiği resimler de vardı. Bazen beni bir kovboy olarak çizerdi. Marslı olarak. Hatta bir süper baba olarak. <laughs> Onları görmeni isterdim Marta. Beni bir kahraman olarak görürdü. Ama bu sefer bana verdikleri hediye hayatımızdan çık git demekten başka bir anlama gelmiyor. Yaşlılar yurdundan farklı sayılmaz burası. İhtiyacım olan her şey var. Banyo ve tuvalet hemen yanı başımda. Ayrıca ziyaretçi saatleri de yok. Nasıl olduğumu ya da yaşayıp yaşamadığımı görmek için istedikleri zaman üst kata çıkabiliyorlar. Dediklerine göre kimse beni rahatsız etmeyecekmiş. Bir dahi sayılmam, bundan eminim. Ama ben bile bunun ne demek olduğunu anlayabilirim. Bu onları rahatsız ediyorum demek. Her neyse, gelecek yıl onlardan özel bir şey isteyeceğim. Bana bir papağan almalarını isteyeceğim. Böylece hayatım biraz renklenir. En azından konuşacak birini de bulmuş olurum. Tabii senin dışında canım. Görüşürüz.
Aa, şu işe bakın. Büyük babamı mutlu ettiğimizi düşünürken onu daha da üzmüştük. Tam bir depresyona girmesine neden olan hediye vermiştik. Bir şeyler yapılmalıydı.
Hı? Ah.
Bunu gerçekten anlamıyorum. Daha dün mükemmel çalışıyordu ve bugün net bir görüntü almak imkansız.
Kimsenin dokunmadığından kesinlikle emin misiniz?
Kimsenin dokunmadığını size iki kere söylemiştim değil mi?
Öyle diyorsanız yapacak bir şey yok ama yine de tüm kanalları gözden geçirebilirim. Oo, senin neyin var bebeğim?
Aa.
Yani artık çalışmıyor mu?
Televizyona elektrik gittiğini sanmıyorum. Korkarım kendinize başka televizyon bulmalısınız. Sanırım devrelerinden birinde bir problem olmalı. Üzgünüm ama onu dükkana götürmeliyim.
Aa. Şu işe bak. Çalışmayan televizyon satıyorlar. Ben bol delikli doğu kilimleri satıyor muyum?
Şu şansa bak, bu gece için harika bir film seçmiştim.
Bir çözüm olabilir ama büyük babamın onayı gerekiyor.
Sen ne diyorsun Robert?
Ondan rica edebiliriz.
Ne seyredeceğiz?
Bir polisiye dizi vardı.
Hayır, yine mi polisiye? Hepsi birbirinin aynı. Romantik bir şey yok mu?
Aa, hayır. Neyse ki bu akşam pembe dizi yok.
Ama akordiyonlarla çaldıkları çok özel müzikler var.
Tanrı aşkına yine başlama lütfen.
Robert.
Tamirci televizyonu tamir ettiği zaman annemle babamın anlamasından çok korkmuştum. Ama anlamadılar. Yine de televizyonun tuşuyla oynayarak ya da limon suyu sıkarak bozmam mümkün değildi. Ama istediğimi almıştım. Büyük babam yine aşağı inmişti. Ve kalmıştı. Tamirci televizyonu geri getirdiğinde onu garaja koyduk. Ve babam büyük babama bir daha bundan asla söz etmedi. Şu işe bak. Hatalarımızdan ders almayı bilmeseydik bu dünyada nasıl yaşayabilirdik? Her neyse. 8 yaşındaysanız hayat gerçekten çok güzel.